Arkadaşlar bakın. Rengi bu şekilde oldu. Renginde biraz şeylik var arkadaşlar tabii ki de. Bir koyu mu artık açık mı bilemedim ama öyle bir renk var. Bir bulanık bir renk diyeyim ben size. Böyle bir bulanık bir renk oluşuyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ilginç bir testi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Evet, bugünkü olayımız arkadaşlar bir adet limonata, bir adet de suyumuz. Bakın içi bunun su dolu arkadaşlar. Bakın su dolu, sesi de duydunuz. Şimdi bu içi dolu suyla bu limonatayı karıştıracağız. Bakalım nasıl bir tat olacak, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sizler de aşağı taraftan kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyoruz. Dediğim gibi bunun içi su dolu sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın su olduğunu da size şöyle ispatlayabilirim bakın. Şöyle göstereyim. Pek gözükmüyor ama. Şimdi limonatayı koyacağız. Bakalım ne olacak. Ben de merak ediyorum. Bu biraz asitli limonata arkadaşlar. Bildiğiniz limonatalardan değil. Asitli olarak. Koydum. Şimdi rengini de size göstereceğim. Merak etmeyin. Rengini de gösteriyorum size arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Rengi bu şekilde oldu. Renginde biraz şeylik var arkadaşlar tabii ki de. Bir koyu mu artık açık mı bilemedim ama öyle bir renk var. Bir bulanık bir renk diyeyim ben size. Böyle bir bulanık bir renk oluşuyor. Su ile limonata karışınca böyle bir şey çıkıyor. Şimdi biz bunun bir tadına bakacağız. Bakalım nasıl olmuş hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. İsterseniz tadımına geçelim. Arkadaşlar bakın deniyoruz. Görmüş olduğunuz üzere. Bakın şöyle göstereyim şöyle. Bakın bulanık ya, bildiğiniz bulanık. İçiyoruz. Gene suyla limonata, suyla karışık. Gene bir limonata tadı geliyor. Ne gelecekti başka yani? Güzelmiş. <laughs> Daha mı tatlı oldu acaba ekstra su koyunca? Bilemedim ama.
Muazzam bir şey oldu. Gerçekten. <clears throat> Güzelmiş ama. Bayağı iyi. Bayağı iyi, bayağı iyi. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet. Bugün bunların testini gerçekleştirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Limonatayla suyu karıştırdık ve içtik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bundan sonra ne yapalım arkadaşlar? Bundan sonra benim aklıma bir şeyler geliyor ama bilmiyorum. Bir sonraki videoda acaba kolayla limonatayı karıştırsak ne olur mu yapsak acaba bilmiyorum ama. Bunlar da TikTok deneyi olarak da geçiyor arkadaşlar. Olmadı TikTok karışım deneyi de yapabiliriz sonraki ilerleyen videolarda arkadaşlar. Bugün ilkini başlattık. Basitle başlayalım dedik. Limonatayla suyu karıştırdık. Ne çıkacak? Gene limonata çıkacak. Ne çıkacak yani? <clears throat> Şey, daha tatlı oldu ama. Pardon arkadaşlar. Uh, içtik ya, tıkadım. Evet arkadaşlar, videomuz da bu şekildeydi. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Bakalım bir sonraki videoda dediğim gibi belki kolayla limonatayı da karıştırırız ilerleyen zamanlarda. Evet. Sonraki videolarda görüşmek üzere.